Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi günlerden Perşembe arkadaşlar. Saatlerimiz sıfır dördü otuz yedi geçiyor. Ben yeni günde bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim arkadaşlar. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Umarım yeni günde emeklerimizin karşılığını alırız sevgili yarışseverler. Arkadaşlar biliyorsunuz iki Temmuz iki bin yirmi Perşembe günü gündüz programı Ankara'da koşulacak on koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi yaptık. Sıra geldi İzmir birinci at yarışları analizimizde. Analizlerime geçmeden önce ben bütün arkadaşlarımdan özellikle rica ediyorum. Arkadaşlar kanalımız ücretsizdir. YouTube kanalları zaten ücretsiz oluyor. Sadece bana destek vermek için, e, hedeflerimize ulaşmamız için sizlerle birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olun, destek olun sevgili yarışseverler. Ayrıca videolarıma beğeni atın. Şu anda videolara, e, izlemeye başlamadan önce beğeni atmayı unutmayın. Atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada ve tüm arama motorlarında ilk sayfalara, ilk sıralara çıkaracaktır. At yarışıyla alakalı bir deyim arandığı zaman bu konuda da duyarlı olmanızı, videolarıma beğeni atmanızı rica ediyorum sevgili yarışsever arkadaşlarımdan. Arkadaşlar, e, analizlerime geçeceğim. iki Temmuz iki bin yirmi Perşembe günü akşam İzmir Şirinyer Hipodromu'nda on koşuluk program var demiştik. Birinci Altılı Ganyan programın birinci koşusuyla başlayacak. üç yaşlı Arap safkanlarının bin yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Esasen burada bir safkan var arkadaşlar. İlk yarışını çim pistte koşmuş ama bugün kuma çıkacak. İnanılmaz bir yarıştı. Özellikle o yarışın son yüz metresini izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Safkan bariyer dibinden hızlı bir şekilde sanki kovalayan varmışçasına, hatta şöyle tarif edebilirim arkadaşlar. Sa- sanki bir leopar gibi, e, atak yapıyordu çim pistte. E, ve direkt olarak bu safkanın, e, galoplarına baktım. Kumda yeterli galopları var. Gidiyor yani. Ve anne babası bu safkanın annesinin babası, yani dedesi Dahan Bey. Dahan Bey kumda gerçekten çok kaliteli bir safkandı. Birçok grup üç yarış kazanmıştı. Yine birçok grup iki, iki, e, tabelaları vardı arkadaşlar. Birkaç yarışta çimde, kumda grup bir yarışlarını da denedi. Ama güzel ikramiye kazanan bir isimdi. Dahan Bey'in torunu bir numaralı Ahmet Ali. İlk yarışında Barış Kurdu arkadaşımız biniyordu.
Bu yarışında da Barış Kurdu arkadaşımız biniyor. Hatta Barış Kurdu arkadaşımız bu safkanı çalıştırmış arkadaşlar bir sefer. Ee, bir numara Ahmet Ali bence riske edilebilir bir safkan. Kumda e, yadırgayacak mı yadırgamayacak mı bilmiyorum ama gerçekten o yarışı tekrarlaması durumunda bugün e, riske edilebilir bir safkan olarak görüyorum. Ama kumu yadırgayacak e, diye bakarsak arkadaşlar bir numara Ahmet Bey'in, e, Ahmet Ali'nin kötü koşması durumunda ben yine ilk yarışını çok beğendiğim bir safkan var. beş numara Mezre. E, bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak ilk yarışında olduğu gibi ilk yarışında bu safkan da sonlarda etkiliydi. İkinci şans safkanım olacak. Yine iki numaralı Badıl Can. Bu safkan da bir A Karaca torunu. Dolayısıyla Volga ikinin de kanını taşıyor anne tarafından. Baba tarafından da Özgünan, yani baba tarafından da Özgün gibi bir şampiyonun e, torunu arkadaşlar. Bugün Nevzat Avcı idaresinde güzel işlerle bu yarışa katılıyor. iki numaralı Badılcan'da ben bugün üçüncü şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Arkadaşlar Altıgan ikinci ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı on dokuz yarışta devam edecek. Burası gerçekten ilk üç safkan dışına çıkarsa özellikle karışacağını düşünüyorum. iki numara Tövbekar. Gerçekten çok mücadelesi, inatçı bir yapısı var. Çok beğenim kazandı. Son koştuğu iki yarışında da çok beğenim kazandı. Bugün Mertcan Çelik idaresinde iki numara Tövbekar benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numara Göktuğ işlerinde gerçekten çok diri görünen bir safkan. Özellikle aksi çocuk yavrusu arkadaşlar, önleri çok seven bir isim. Bugün Ali Alpakut idaresinde benim e, ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine dokuz numaralı Gürdenli işlerinde çok beğenimi kazanan bir isim. E, dokuz numaralı Gürdenli bir Tamerinoğlu temsilcisi arkadaşlar. Anne kanatlı da Caş gibi bir şampiyona dayanıyor. Bugün Barış Kurdu idaresinde üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Barış'ın Gücü. Safkan da son yarışlarında gerek çimde gerek kumda koştuğu iki yarışında da diri göründü, beğenimi kazandı. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde benim dördüncü şans vereceğim isim olacak. Yine yedi numaralı Ufaklık beğenimi kazanan bir isim. Bu safkan özellikle arkadaşlar orijini çok beğendiğim bir safkan. Anne kanattı altın kemer, yani Aslan Alp. Dolayısıyla Aslan Alp de aslanın yavrusuydu arkadaşlar. Eski atçılarımız bilir. Ben yedi numaralı Ufaklık baba zaten tartışmasız şampiyon Turbo'ydu, Turbo arkadaşlar. Çok güzel bir pedigriye sahip yedi numara Ufaklık'ta. Yine on iki numaralı Talantay işlerinde beğenimi kazanan bir isim oldu. Bugün Furkan Yüksel idaresinde şansını deneyecek. Yine üç numaralı Ündeğer'de Yine geniş kuponlara yazılması gereken isim. Ve Altıgan üçüncü ayağı üç yaşlı Arapların bin yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da beğenimi kazanan bir isim oldu. Safkan da aynı daha demin bahsettiğim Safkan gibi ilk yarışını çimde koştu. Bugün e, kumda koşacak arkadaşlar. Ama gerçekten bu Safkan da özellikle son aksiyonları kuma gider ölçüdeydi. Bir numaralı Doru Kurt çok beğenimi kazandı arkadaşlar. Özellikle ayaklarını kırarak koşması kuma da gideceğim anlamını taşıyordu. İşleri de güzel bir numara Doru Kurt yine riske edilebilecek bir safkan olarak görüyorum. Yine işlerinde e, bayağı güzel işler yapan Kaysberg temsilcisi beş numaralı Naldöken Bey'i bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine üç numaralı Hızlı Ahmet bugün Barış Kurdu idaresinde beğendiğim üçüncü şanslı isim arkadaşlar. Ve Altıgan dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada yine çok kaliteli bir isim var. Özellikle işlerinde sonunu yirmi üçlere dayanan işler yapmış, uzun galoplar yapmış Torok temsilcisi bir numara My Pride, biliyorsunuz çok kaliteli grup yarışlarda koşmuştu daha önce. Bir numara My Pride formda bir isim. Bugün Ahmet Oluk idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine üç numara Perfect Runner. Gerçekten işlerinde adeta uçan bir isim arkadaşlar. Mustafa Çiçek idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Koçulaş son güzel yarışıyla burada da etkili olabilir. Handikapı düşük olmasına rağmen arkadaşlar kalite kalitedir diyorum. Çünkü anneden Şerif torunu, baba Pressing. Ben bugün iki numara Koçulaş'a da üçüncü şansı vermek istiyorum. Yine dört numaralı Ağdadaş işlerinde diri görünen son güzel ikinciliğinde, son güzel çim ikinciliğinde dikkatimi çeken isim oldu. Bugün yine Bekir Mert Mırlık idaresinde piste çıkacak bu safkan da. Yine altı numaralı Turkish Legend. Uzun zamandır koşmamasına rağmen yaklaşık dokuzuncu aydan beri koşmuyor arkadaşlar iki bin on dokuzun, ama kaliteli bir isim. Bugün altı numara Turkish Legend'da Barış Kurdu idaresinde sürprizde değerlendirilebilir. Yine sekiz numara Pearl Jam. Bu safkan bir hikaye duydum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu safkan e, Ankara pistinde bir yerde ayağı e, zamanla çatlamış veya hasar görmüş. E, çok kaliteli bir isim aslında sekiz numara Pearl Jam. Hep safkan güzel koşuyormuş ama hep aynı yere gelince pistte e, duruyormuş, kendini kasıyormuş diye duydum. Doğru veya yanlış. Veli Efendi bir arkadaşım anlatmıştı. Gazi Koşusu günü tanıştığım bir arkadaşım anlatmıştı. sekiz numara Pearl Jam'i İzmir'e götürmüşler. Bir yarış gördü arkadaşlar. Bugün ikinci koşusu.
nihayetinde çok kaliteli bir isim. Denemek isteyen arkadaşlarım varsa sekiz numara Pearl Jam'i de son yarışları kötü olmasına rağmen deneyebilir ee, sevgili yarışseverler. Ve altıganın beşinci ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Burada da öncelikli ismim arkadaşlar yine bir numaralı Goben. Ben bu safkanı kum, çim ayırmadan arkadaşlar her zaman e, kuponlara yazarım. Gerçekten çok beğenimi kazanan bir isim. Yine ihmal edilmeyecek bir safkan daha var burada. Ufuk Birintay'ı iyi olsa, formda olsa, eski günlerine geri dönse iki numara Beyaz Kule gerçekten tank gibi at bariyer dibini tutardı arkadaşlar. Ee, Sayın Elif Kaya'ya ait bir safkan. Güzel ahırlar, e, ahırda, güzel ekürlerde bu safkan. iki numara Beyaz Kule'de bugün Kaan Can Gökçe idaresinde ikinci şanslı ismimiz olacak. Yine on bir numara Yeşil Yol. Gerçekten kaliteli, gerçekten şampiyon bir safkan. Bu safkan da biraz ara verdi. Ee, biliyorsunuz sekizinci ayda Ağustos'ta koşmuştu iki bin on dokuzda ama çok kaliteli isim arkadaşlar, ihmal edilmez. Yani buraya üç at yazacağım derseniz bir iki on bir yazabilirsiniz. Yine geniş oynayan arkadaşlarıma kalitesiyle dört numara Karamıh'ı öneririm. Özellikle kumda çok farklı koşabilen bir safkan. Yine sekiz numaralı Özerdinç, yedi numaralı Öz Çocuk ve son olarak da altı numaralı Kızılan deyip ben bu koşuda arıyorum arkadaşlar ve altıganın son ayağını Banko bir isimle geçeceğim arkadaşlar. üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört dişilere mahsus yarış arkadaşlar, biliyorsunuz son yarışında da izah etmiştim. Yani sondan bir önceki yarışında sıfır çekti, çeken bir safkan vardı. Tam potayı birincilikle geçerken potaya beş metre kala safkan üzerinden jokey düşmüştü. Kim bu safkan? Riveria arkadaşlar, üç numara Riveria gerçekten Rampoldi'nin çok güzel bir safkanı. Ben çok güzel işler yapacağını düşünüyorum bu safkanın. Çok eş, güzel bir safkan. Öyle çok çok ağam şağım da bir eşkali, dev gibi bir eşkali yok ama ciğerine hakim, ayaklarına hakim. Gerçekten e, hızlandıkça daha hızlanası geliyor. Bir yerde böyle e, gitti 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 gitti. Aniden bir hareket yaptı. Biraz daha hızlandı. Kadir Tokaçoğlu normalde biliyorsunuz oturur kalkar oturur kalkar, hiç yapmadı o hareketleri. üç numara Riveria'nın ben son yarışında kendinden emin fulelerle hakim bir şekilde yarış kazandığını gördüm arkadaşlar. Ben yarış sever arkadaşlarıma üç numaralı Rampoldi'nin tayı üç numaralı Riveria'yı günün banko ismi olarak veriyorum. Allah ayağını düz bastırsın. Çok güzel yarışlar gör, izleyeceğiz. Bu safkanın çok güzel yarışlarını göreceğiz arkadaşlar. üç numara Riveria'nın. Burada ikili oynamak isteyen, bahis oynamak isteyen arkadaşlarıma <clears throat> özellikle bir safkan önereceğim. Altılıya önermiyorum arkadaşlar. Ben on altı numara Brave Princess isimli safkan Son yarışında da özellikle iç kulvardan daldı ve kendini adeta parlarcasına, nasıl bir sprint o, nasıl bir ayak hareketiydi arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bekir Mert Mırrık arkadaşımız biniyordu. Hatta Bekir Mert Mırrık arkadaşımız bugün yine başka safkan daha bindiği anda daha önceki yarışta Golden Torch'a biniyordu galiba sanırım. Bugün ee, bu safkanı tercih etmiş. Çünkü son dört yarışın üçünde Golden Torch'a binmesine rağmen son yarışında o yarışı gördüğü için bugün on altı numara Brave Prenses'i tercih etmiş arkadaşlar. Brave Princess de bir Luxor torunudur. E, Luxor torunu olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız ben ikili bahis oynamayın, ikililere karşıyım diyorum ama e, ikili bahis öner, üçlü bahis öner şeklinde çok yorumlar alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar analizlerimizden dikkatli dinlerseniz ben her zaman sırasına göre veriyorum. Mesela ilk ayakta bir numara Ahmet Ali aynı yarışı çıkartırsaydım e, programın ilk koşusunda çok etkili olur dedim arkadaşlar. Yani e, bu safkanın kötü koşması durumunda ilk beğendiğim isim beş numara Mezre. Yani bir beş sıralı ikili denenebilir diye düşünüyorum. bir numara Ahmet Ali giderse bir beş biter diye düşünüyorum arkadaşlar burası. Yine programın ikinci koşusunda iki numara Tövbekar çok beğendim. Burada da ne yapabiliriz? iki numara Tövbekar arkası, bir numara Göktuğ, yine dokuz numaralı, evet yani birkaç kalem alacaksak dokuz numaralı Gördenli ve dört numaralı e, Barış'ın gücü alabiliriz sıralı olarak Tövbekar arkası. Yine üçüncü ayakta üçüncü program üçüncü koşusunda e, son yarışı, ilk yarışı çimde altıncı olmasına rağmen aksiyonlarında kum aksiyonu gördüğüm Kurtel'in tayı bir numara Doru Kurt arkası. Ben beş numara Nal Döken Bey'i tek kalem ya da bir arkası beş üç şeklinde denilebilir olacağını düşünüyorum sevgili yarışseverler. Yine programın dördüncü koşusu dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışında arkadaşlar bu yarışta çok böyle arkasına alınacak bir yarış değil. Esasen bir numara My Pride tutuyorum ama ara verdi. Son yarışları kötü, işleri güzel. Yani burada bir üç normal ikili denenebilir diye düşünüyorum. Yine e, bir iki denenebilir, iki üç denenebilir. Bu koşu gerçekten e, bana o kadar da kolay gelmedi. dört de gelebilir. Turkish Legend de gelebilir. Gerçekten zor bir koşu geldi bana bu koşu. Ya program beşinci koşusu beş dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı arkadaşlar. Burada da yine bir numara Goben ya da iki numara Beyaz Kule arkası sıralı alabilirsiniz. Ya da bir iki iki bir şeklinde denilebilir diye düşünüyorum. Arkasına on bir numara Yeşil Yol da çok kaliteli. Hatta grubun çok kaliteli ismi ama uzun ara vermesi biraz beni düşündürüyor arkadaşlar. Yani yine burada on bir birde denilebilir, bir on birde denilebilir. Bunda siz karar verin arkadaşlar. Çok kolay da bir koşu değil. Normal şartlarda on bir numara Yeşil Yol'un bunları çok çok rahat geçmesi lazım. Sadece ara vermesi, dokuz ay gibi bir ara vermesi beni düşündürüyor. Ve programın son koşusu üç yaşlı İngiliz'e bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak koşusunda ben bana sorarsanız üç Riveria arkası on altı Brave Princess tek kalem sıralı ikili alırım arkadaşlar. Tabii çok büyük oynamayın arkadaşlar. Bu, bu işin garantisi yok. Sadece gördüğüm beğenimi kazanan safkanlarla sizlere bu telkinlerde bulunuyorum. İlla gelecektir, illa paranızı basın, çoluk çocuğunuzun rızkını verin demiyorum. Zaten mantıklı bir insan, olgun bir insan gidip de yani başkasından duyup da parasının cebindeki yüz liranın yüz lirasına basmaz. Yani şöyle bir tabir var. İşte örnek veriyorum, Ganyan Bayı'nda oturuyorum. Eline bir gazete almış, spor gazetesi. İşte bunun yüzünden ta- takip etti tahminci var. Bunun yüzünden cebimdeki yüz lirayı da bastım veya donuma kadar bastım diye bir tabir var. Arkadaşlar yani mantıklı bir insan evinde çoluğu çocuğu aç beklerken gidip de parasının son kuruşuna kadar kumara basmaz. Tabii ki oynayabilir. Herkes oynayabilir. Ben de ara sıra oynuyorum bütçeme göre. Cebimde yüz lira varsa on lira, on beş liraya kadar bir bütçe ayırıyorum. Oynuyorum ama gidip de birine inanıp da yani ben desem ki size kendinizi beşinci kattan aşağı atın, atar mısınız? Yani işinize geldiğiniz şeyleri yapıyorsunuz, işinize gelmediğiniz şeyleri yapmıyorsunuz. Ben sizlerin kötülüğünüzü istemiyorum. Çok çalışıyorum. Bakın bu saate kadar çalıştım sizlere analiz verebilmek adına. Ama gidip de hırs yapıp da paranızı özellikle bahis oyunlarını oynamamanızı her zaman tavsiye ediyorum arkadaşlar. Altılı ganyan, beşli ganyan dünyanın en güzel oyunlarıdır. Oynanabilir ama hırs yapmadan seviyeli bir şekilde yürüyelim arkadaşlar. Her zaman oynayalım. Ufak ufak oynayalım. Arkadaşlar hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize çok güzel bir gün dilerim. Kanalımıza abone değilseniz mutlak suretle videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olun ama videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı mutlak suretle bir arkadaşınıza tavsiye ederseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.